Hacivat ve Karagöz'ün ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ama ay ay ay. Ay ay. Arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Ben de yürüyüş yapıyordum. Şöyle yürüyordum. Evet. Acaba bu Karagöz'üm nerede? Karagöz'ü çağıralım mı? Onunla bugün çok güzel oyunlar oynayacağız. O zaman çağıralım değil mi? Evet dediğiniz duyar gibiyim. O yüzden çağırıyoruz. Karagöz, Karagöz, Karagöz. Gelmedi, o zaman ben şöyle bir bağırayım. Karagöz! Ne uyandırıyorsun beni sabahın köründe tencere kafalı? Ya hani bir gün eğlenecektik, unuttun mu? Ha, çorba yapacaktık, doğru. Ne çorbası? Allah Allah. <clears throat> Bir gün oyunlar oynayacağız, eğleneceğiz. Bak tak, taklalar falan atacağız. He, ben takla atmayı bilmem ki. O zaman, o zaman eğlen. O zaman şey yapsın. Seksek oyna. Yürüyüş yap. <clears throat> Tamam yapıyorum. Hadi ben çekildim. bir, iki, üç, dört, beş. Bu kolaymış ya. Bu kolaymış. bir, iki, üç, dört, beş. Oh kafam. Kafama vurdum. Bir şey oldu mu? Bak bu oldu. Ah sen de bana vurdun ama. Allah Allah. Çok acıdı mı? <clears throat> Yok çok acımadı çok şükür. Neyse bugün oyunlar oynayacağız. Ben sana bilmece soracağım. Sor bakalım, birinci bilmece gelsin. Çocuk. Ha, bu değil bilmecemiz. Tabii ki de bizi, bizi arkadan gösterir. Ama bazen de göstermemek için kullanılır. Güneşe çok çok gelirse delinir ve biz şu an onun arkasındayız. Ha, anladım. Ev mi? Hayır değil. Ha, lahmacun. Biz lahmacun. Biz lahmacunda mıyız? Yo değiliz. Ee, keşke bir şöyle lahmacun olsaydı. Evet Karagöz'üm çok güzel olurdu ya. Neyse canımı çektirme benim. Sen de o zaman çorbanı yap. Tamam yaparız bir ara. Senin bir arana başlarım.
Tamam hadi daha fazla vurma da oyun oynayalım. Tamam şimdi ben takla atıyorum. Aa, oh! Kafam. Kafam. Yine kafanı vurdun. Ha, şimdi seni dövmeye gidiyorum. Ha, hayır. Hayır. O zaman ben de seni döverim. Şok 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 şok. Hop bu. Hop bu. Hop bu. Al sana al sana al sana al. Hmm. Arkadaşlar bu Karagöz'le Hacivat çok dalga geçiyor. Çok dövüşüyorlar ya. Neyse. Ben şöyle bir evim ben şöyle bir eve gideyim de bir bulayım acaba. Davul nerede? Karagöz'ü bir çağırayım da acaba nerede? Çağırıyoruz. Karagöz, Karagöz. Efendim. Efendim. Önünü dönsene. Ben arkadan da duyabiliyorum. Tamam bu davul, davul neredeydi? He o kırıldı da ben ona sattım. Kırılan davulu nasıl sattın? Baya baya sattım. Neyse. Neyse ben bir davulu arayacağım tamam mı? Tamam hadi görüşürüz. Biz uyuyorduk zaten. Neyse ben bir arayayım. Oo, uyandık. Hacı, ay Karagöz. Efendim, düdüklü tencere. Ne düdüklü tenceresi? Hadi Karagöz'üm. He, sen balık yaptın değil mi? Balığı yiyeceğiz şimdi. Ne balığı Karagöz'üm? Hamsi balığı. Ya ben onu mu diyorum? Neyse. Şimdi sen onu yaptın değil mi? Şimdi sana takla atmayı göstereceğim. Şöyle hua döndüreceğiz. Hua böyle ah takıldım. Tavana takıldım ya. Onu nasıl becerdin? Baya baya becerdim işte. Böyle at kafalı olarak beceremedim. Tabii ki de. Ben at kafalı mıyım? Benziyorsun vallahi. Öf, espri yapma be. Ya yapma espri, yapma espri. Aa sana. Yine dur, dur, dövüşmeyin yine. Allah Allah. Yine dövüşmeyin. Yoksa küserim seninle. Tamam tamam hadi. Ee, takla atmayı becerdim ama ayağımı çarptım. Tamam neyse bir şey olmaz. Ben bak şimdi buradayım. Sen de seksek oynayacaksın tamam mı? Bir, iki, oh, oh kafam. Ah.
Karagöz herhalde gerçekten satmış o davulu. Bulamadım. Neyse. Neyse, bari Karagöz'ü ben bir döveyim. Karagöz bir gelir misin? Karagöz geldi. Efendim hanım. Seni dövmeye geldim. Arkamda bile görmüyorsun. Ah ah ah, vurma vurma vurma. Neyse dövdük. Hacı, Hacivat'la çok tartıştılar. Dövdük. Davulu satmış çünkü. Neyse ben de bir uyuyayım bari. Çok uykum geldi. Çok yoruldum çünkü. Ha. Evet. Evet. Karagöz'üm bugün çok eğlendik değil mi? Evet çok eğlendik ve sana tekme atmayı da çok sevdim. Hala vuruyor ya. Evet neyse. Biz sona geldik. He sona geldik. Tamam son bir tekme. Pu. Ah. Niye kafama vuruyorsun? Ben son derken eğlenmenin sonuna geldik dedim. Ne? Beni kızgır, kızdırtma. Kızdırdırma. Kızdırtma. Yoksa seni böyle döverim. Ah yapma ya. Ben şimdi polisi ararım. Tamam tamam hadi. Hadi evet videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hem yeni videomuzda görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Ben seni bir döveceğim şimdi. Aa. Ben herhalde yanlış eve bakmışım. Ben Hacivat'ın evine bakmışım herhalde. Neyse ben şimdi gerçek eve bakarım. Şöyle gideyim mi? Tamam. Yanlışım zaten. Hacivat bölüm üçün gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni videomuzda görüşürüz. Bay bay.